Çok iyi ya. Aylardır hiç kimse beni çevirmiyor. Ufuk abi. <laughs> İlk sürüşünde çevirmeye girdin. Şimdi bak, diğer videolarda da aslında konuşacaktım da çenemi tuttum. Şu an için gidişatın hız, e, trafikteki e, hız hissiyatına uyumun gayet güzel. Bazen böyle sanki gergin şekilde gidonu keskin hareketler yapıyorsun. Ama bak şu an olduğu gibi akıcı, hızını kaybetmeden döndün. Ayna kontrollerin iyi, sinyaller hiç konuşmamanıza rağmen daha önce gayet yerinde. Bak burada mesela hızlanman şu an seksen beş seksen altı ki bu trafiğin şu anki akış hızı. Dolayısıyla buna uyuyor olman güzel. Sol tarafımızda bir ıslak alan vardı. Onu gördüğüne eminim. seksen iki sabit gidiyoruz. Şu anki konumlanman çok ideal. Çünkü e, şeritteki hakkını kolluyorsun. Çok uzun süre sol şeritte kalmamaya dikkat et abi. Özellikle üç şeritli yollarda. Çünkü e, diğer hızlı abiler tarafından tacize uğrarsın. Sıkıntı yaratabilir, sıkıştırırlar. Ortalık manyak dolu. Onun için çok uzun süre ort-, e, sol şeridi işgal etmezsek daha güzel olur. Şimdi burası için sıkıntı yok çünkü ileride Karşıyaka'ya ayrılacak. Biz Ankara asfaltına devam edeceğimiz için sol şeritte kalmak tabii ki daha mantıklı. Şu anki kollarının konumu mesela en ufak kasiste bile dirseklerinin oynadığını görüyorum. Bu güzel, kollarının gevşek olduğunun işareti. Zaten dirseklerden kırık, oturuş pozisyonun güzel, bacaklarının konumu sürüşüne engel olmayacak şekilde gayet rahat görünüyor. Şimdi burada güzel bir keskin viraj var. Aslında bu tarz yollardaki böyle virajları viraj kabul etmiyoruz. Çok güzel. Lastikler ıslandı. Arabayı da ıslattın abi. Şimdi o lastiklerin kuruması lazım. Döner çünkü yanaklar temiz. Yaklaşık altmışa düştük. Güzel, bakış çok iyi. Harika, hızlanma çok iyi. İşte o kapalı alanda dönerken hızlanma çalışmamız bunun içinde abi. seksen altı, doksan, doksan beş. Şimdi mesela bu önümüzdeki araçları geçtikten sonra orta şeride geçmek mantıklı olacak ama dur bakalım ne yapacaksın abi.
Tepebaşı, buradaki işaretlere çok dikkat etmemiz lazım abi. Tepe başları riskler barındırır. Hemen sonrasında şimdi mesela burada güzel şerit değiştirdik. Benden kopya çekmiş olabilirsin, bilmiyorum. Değiştiresin var mıydı? Tepe başlarını söylüyordum. Tepe başları özellikle ilerisini görmüyorsak abi, hemen sonrasında trafik sıkışıklığı, herhangi bir kaza vesaire gibi bir durumla karşılaşma ihtimalimiz olabilir. Dolayısıyla tepe başlarında biraz daha hızımızı azaltarak daha temkinli girmekte fayda var. Yine kısmen ıslak bir yolun sol şeridi. Abi bak, o bilgi toplama kısmında hani sulamalar, yeşil alanların sulanması vesaire ile ilgili konuşmuştuk. Şimdi bunlar Freewheeler'da çok önemli değildi ama iki tekerlekte önemli. Özellikle bu tarz e, sulara virajda yakalanmamaya dikkat edeceğiz. Onun için o bilgi toplama aşamasında bu sulama, hani bir yerde gördüysen devamında da olma ihtimali hep var. Çok güzel, harika. Sollama başlamadan önce hızını önündeki araçla çok yaklaşmadan arttırdın, sinyalini verdin. Küçük bir sol tarafa omuz üstü bakışta gördüm. Şimdi mesela bu ayrımdan önce sağa geçmeni önermem. Bak sağdan Peugeot geldi mesela. Bu hemen kendini atabilirdi. Ya da en soldaki adam önüne makas atabilirdi. Bu tarz ayrımlarda o ayrıma uzak kalmak daha mantıklı. Ya bunları söylüyorum abi, sen benim yaşım kadar araba kullanmışlığın var da yine de söylemezsem içim rahat etmez. Vallahi keyif aldığını düşünüyorum abi. Çok gayet rahat ve stabil gidiyorsun. Hızımız gayet iyi. Öndeki araçlarla takip mesafemiz çok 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 ideal. Tatlı bir şerit değiştirme gördük. Hızını biraz azalttın. Ben de sana uydum. Ha, Manisa'ya gideceğiz biz ya. Pardon abi, ben şaşırttım. <laughs> Abi ya. Ben sanki sağdan gidecekmişiz gibi şerit değiştirdim ama Manisa'ya gidiyoruz ya.
Tamam. Çok sinyal olayına takılma abi. Çok böyle kaotik ortamlar varsa vay sinyal vereceğim, vay şunu yapacağım. Aa, gene fikir değiştirdi. He, Manisa'ya gitmiyoruz ya. Dükkana gidiyoruz. Abi bence sen de karıştırdın. <laughs> Nereye gittiğimizi şaşırdım. Şimdi tüneller abi, kısa olanları hariç geçiyorum. Gölgeliğin var ya, vizörünü tünele girmezden önce mutlaka aç abi. Çünkü aydınlıktan karanlığa girmek zaten gözlerde geçici bir körlük yapar. Bir de vizörünün renkli kısmı kapalıysa yoldaki, zemindeki herhangi bir riskli kısmı göremeyebilirsin. Onun için bu tarz karanlık tünellere girmezden önce mutlaka vizörünü, gölgelik vizörü kaldır abi. Çok güzel hızlandık. Umarım altıncı vites kullanıyorsundur. Mümkün olduğu kadar yüksek vites, düşük devir. Az yakıt, az ısınma. Hem ekonomi sürüş hem daha keyifli. doksan bir, doksan, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş gayet güzel. Hız hissiyatımızla ilgili bir sıkıntı yok abi. Zaten Freewheeler'da da gayet güzel gidiyordun. yüz beşe kadar çıktık. Plakada şekil yani. Bir O daha olsa cool. yüz yedi yüz sekize kadar çıktık. Evet abi, bak bu tali yoldan ana yola katılım yolları. Bunlar da uzak kalmanda fayda var. Çünkü biliyorsun motosikletleri araç olarak ko-, görmüyorlar. Dolayısıyla bu tarz yollarda tali yoldan ana yola girişlerde sağ şeritte yakalanma abi. Eğer solun çok kalabalıksa trafiğe gir gerekirse. Eğer sağdan bir, e, kaynaklama varsa, yani bir araç gelecekse önüne, şeridine.
Dolayısıyla arkadan bir sıkıştıran olmadıktan sonra bulunduğun şeridi işgal etmekte bir sıkın, sakınca yok. Hızımızı gene arttırdık. Yok, yüz üçe kadar çıktık. Evet, bu ağır vasıtalar, kamyon, tır, bunlarla yan yana uzun süre sürmüyoruz abi. Özellikle hafriyat araçları, mikserler, bunlardan en seri şekilde kurtuluyoruz. Sadece bunları yaptığını biliyorum ama ek bilgi olarak söyleyeyim istedim. Yine diğer motorcular bizim için belki daha büyük tehlike olabilir. Onun için o diğer motor ve motorcuları da iyi analiz edip görmekte fayda var. Burada ani bir tepki verdin. Motor böyle bir sağlı sollu yalpa yaptı. Niye oldu o bilmiyorum. Ya vites düşürdün. Tam göremedim. Vites düşürürken, vites arttırırken ona dikkat edeceğiz abi. Aynı fren kullanımındaki gibi topuk sabit kalsın, bacağınla yönlendirme motoru. Şimdi aslında sağ aynandan o Toyota'yı görüp sağa doğru çekilmen lazım. O çünkü senin sağına girecek. İleride virajlar var. Belki benden göremedin o arabayı. Burada mesela şerit değiştirmende ben gene bir çıtır kopya vereyim. <laughs> Ya iki tekerle şehir içi sürüşün ilk günü olarak çok iyi abi. Gayet, yani dışarıdan bakan bu adam daha önce iki teker kullanmamış, ilk defa trafiğe çıkmış demez asla. Şimdi burada tatlı tatlı virajlar var. Bakalım tadını çıkaracağız mı? seksen sabitle gidiyoruz. Hızını düşürme abi, düşürme. Aç gazı, aç. Çevir kafanı, aç gazı. Çok güzel. Aç aç be, aç abi be. Bak öndeki sağdaki araç tahıl taşıyor abi. Eğer rüzgar daha hızlı olsaydı ve düz yolda olsaydın o tahıllar var ya senin yüzüne vücuduna mermi gibi gelirdi.
Branda olması lazım ya ama yok. Dolayısıyla böyle bir durumda vizörün tamamen açık yakalanırsan Allah muhafaza yüzüne ya da gözlerine zarar verme ihtimali var. Onun için sürüş başlar başlamaz kesinlikle vizörümüz tam kapalı oluyor. Küçük havalandırma için aralık bırakabiliriz. O sakınca yaratmaz. Ama vizörümüz tamamen açık olmamalı. En azından en kötü gölgelik, yani o renkli vizör kapalı olsun. Güzel. Gene yokuş çıkış tatlı bir sağ virajdayız. Gayet iyiydi. Biraz daha hızı arttırabilirdin aslında. Daha keyif alırdın. Evet şimdi <laughs> duydun mu beni abi yoksa? Evet. Şimdi yokuş inişteyiz mesela. Umarım vitesini altıdadır. Burada sal aksın motor. Çok güzel. Bak ağır vasıtalara uzak geçmen akıllıca abi. Olası herhangi bir şey düşme durumunda üzerine gelme riskini azaltmış oluruz. Yokuş inişimiz gayet nizami şu an. Yani hız hız limitlerine çok takılmak istemiyorum. Trafiğin akışı hızına, hızına uymak daha mantıklı. Çünkü burası atıyorum elli veriyor diye sen elli ile gidersen öbürleri doksanla gidiyorsa sıkıntı senin için. Bu uzun bir video oldu, biraz anlatımlı. Faydası olacağını düşündüğüm için böyle bir şey yaptım abi. İnşallah faydası olur. Güzel. Öncesinde sinyal abi, gayet iyisin. Konumumuzu ona göre ayarladık. Tatlı tatlı hızımızı azaltıyoruz. Çok güzel. Yine bir, bir tepeli başı abi. Aşağısını görene kadar temkinli olmakta fayda var. Dört yol ağzı, görüş sıkıntılı. Kesinlikle kontrollü. Dış bukey aynaları abi dibine kadar kullan. Mutlaka gör. Çok güzel. Ben direkt aynayla hareket ettim. Çünkü çıkana kadar arabanın oh burnunu bayağı çıkarmam gerekirdi. Yine sağ taraf kör nokta abi. Buralarda da mümkün olduğu kadar sola uzak, yani kör noktanın uzağından geçmeye bak. Bozuk yollara geldik.
Çok güzel. Yolun bozuk olması o trafikteki hıza uymayacağın anlamına gelmiyor abi. Kaçış manevralarına dikkat et sadece. Yani çok derin çukurlara girmemeye bak. Bunun için de kollar gevşek. Biraz daha kendini depoya yakın tutup o esnek kollarla manevrayı daha da kolaylaştırabiliriz. Uçuş moduna geçtik gene. Güzel yol. Çok güzel. Egzoz sesi duydum ya. Gaz açınca ses geldi bana. Evet, yine bir dört yol ağzı. Burası seyrek işleyen bir yol gibi görünüyor. Onun için kapalı kısımlarda abi çok yavaş, temkinli girelim. Çünkü çok hızlı gereksiz abiler çıkabilir. Temizdi, gayet güzeldi. Gördüğün tarafa doğru yakın olman çok mantıklı abi. Mesela sol taraf daha kapalıydı. Tünel köprü altıydı. Sağ taraf daha açıktı. Dolayısıyla açık gördüğün tarafa doğru yakın olman çok çok mantıklı. Burada yine bir ani hızlanma ve yavaşlanma gördük. Sanırım bir şey deniyorsun. Sola döneceğiz. Hız gayet güzel. Geniş açı aldık. Bravo abi, çok iyisin. Harika. Şimdi burası sağ kapalı bak abi. Burada işte bahsettiğim yol var levhası da var. Çok iyi. Sağı kontrol ettik. Sürüşümüzü <laughs> abi harikasın ya. Sürüşümüzü hiç bozmadık. Tozlu, mıcırlı, kumlu yollarda gazı açarken biraz daha böyle insaflı, vicdanlı olursak arka tekerleğin patinaj yapma ihtimalini ortadan kaldırırız. Şu an kullandığın mod yol moduydu zaten abi. Spor moddan almıştım ben. Mesela yolda yağmura yakalandın vesaire gibi durumlarda hemen yağmur modunu alabilirsin abi sürerken de. Yani durmana gerek yok onun için. Bak bahsettiğim burası mesela. Bak biraz daha dükkanın olduğu yerler mıcırlı, topraklı. Buralarda dururken kesinlikle ve kesinlikle daha önce konuştuğumuz gibi gidonun düz olması gerekiyor. Manevralar daha yumuşak.
Ve finito. Vallahi çok güzeldi abi. Dur seni yakalayamadım abi ya.